Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Anadolu Grubu Holding ile devam edelim. Yapmış olduğumuz daha önceki analizlerde Anadolu Grubu Holding şirketimizin bir türlü düşen trend direncini aşamadığını, bu noktanın dışına atamadığı müddetçe de herhangi bir değişim bekleyemeyeceğimizi ifade etmiştik. Şirketin sürekli düştüğünü, kıramadığını bu noktaların ve altında kapanışlar gerçekleştirerek bir türlü bu bölgenin üstüne atamadığını biliyorsunuz ki anlattık. Şimdi yine mücadele ediyor, yine bir değişim için atak yapıyor. Bu tabii ki iyi bir haber. Yani 2025 yılından beri yapamadığımız biliyorsunuz ki bir hareket var. Bu 2025 yılında şurasıydı. Bir geri çekildi, 2 geldi kıramadı geri çekildi, 3 geldi kıramadı geri çekildi, 4 atak yaptı. Devamı gelmedi geri çekildi, 5 geldi yok, 6 geldi yok, 7 geldi, 8 geldi yok, 9 geldi yok. Şimdi 10. kez vuruyoruz. Bir kez daha geldik, kapıya dayandık. Görmüş olduğunuz yer şurası olarak karşımıza çıkıyor farkındaysanız. Şu bölgelerin dışına atabilecek miyiz diye öncelikle izliyoruz. Bir de düşen bandın dışına atmayı bekliyoruz. Böyle bir süreçteyiz. Bunları aşabilecek miyi tartışıyoruz. Dediğim gibi daha önce de çünkü geldik kıramadık birçok kez gördüğünüz gibi ve aşamadık. Yani daha önce de yükselişler yaşandı ama Anadolu Grubu Holding'de yaşanan yükseliş yönlü eğilimlerin kalıcı olamadığını gördük. Yani bir atak var ama hareketin devamı yok, geri çekilme var. Yine bir atak var, hareketlerin devamı yok ama yine geri çekilme var. Böyle bir süreç. Bu yüzden bizim yapmamız gereken şey yükselmekten çok bu yaşanan yükselişi kalıcı hale getirip getirmeyeceğimizi izlemek bir. İkincisi kalıcı hale gelirsek kırıp kırmayacağımızı, yani bunun üstüne atıp atmayacağımızı izlemek olacak. Bu da iki. Olay bu yani. Mesele hızlı yükselmesi ya da buraya gelmesi değil. Bu noktayı aşıp aşamayacağı, çünkü anlam kazanabilmesi için tekniğinin, bakın burada teknik pozitif oldu. Teknik iyileşti. 200 günlük ortalama bile kırıldı. Her şeyle iyiydi, güzeldi, trend oluşturmuştu ama yine de yatay bölgeyi aşamadığı 30'lu fiyatlar biliyorsunuz ki sıkıntılı Aghol için 31-32 bölge aralığı bir türlü aşılamadı ve yine şirket kıramadı yıldızlı fiyatı, yine geri çekildi. Teknik pozitifti. Demek tekniğin pozitif olmasının bir hükmü yok. Teknik pozitiflik ancak şirketi bu 25'li fiyatlardan, bak şurası bu 24-25'li fiyatlardan ancak 30'lara kadar taşıyan bir teknik bu. Bu kadar. Bu tekniğin anlam kazanması için bak yine burada olduğu gibi. Şimdi bak yine Ekim'den beri dönüyoruz. Tamam, güzel. 24'ten döndük, yine bak ilerliyoruz. Şüphesiz. Ama bu tekniğin hükmü buraya kadar geçerli. 30-32 bandına kadar geçerli, unutmuyoruz. Teknik güçlenmenin yaşanabilmesi, daha da güçlü hareketlerin ortaya çıkabilmesi için X2'ye ihtiyacımızın olduğunu vurguluyoruz. Yani aşılamayan dirençlerin aşılmasına, yeni bir sayfa kendine açmasına, teknik hükmün bir üst banda taşınarak 32'den 38'li bantlara taşıyacak bir teknik ev sahipliğine ihtiyacımızın olduğunu vurguluyoruz bilginize. Bu hareket ancak bizi 24'ten 30-32'ye götürür diye anlatıyoruz. Bakalım, takip ediyoruz. Hedeflere iyice yaklaştık. 30'un altında kalmayan, 32 kıran geçen Aghol görebilecek miyiz bir yıldan beri? Bunu görme konusunda başarılı olamadık. Mücadeleye devam edecek bilginize. Buraya aşamadıkça da hep dalgalanma devam edebilir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.